Som International'ın değerli girişimcileri, hepinize merhaba. Artık bugün sekiz temel tuğlamızın o hayallerimize giden yolda ayaklarımızın altına koyacağımız o ana esasların, ana e, zeminin sonuna geldik. Son temel tuğlamız aslında işimizin özünü de gösteren bir şey.
Bir adım ileriye, dünden daha iyiye.
Kopyalama. Kopyalama, kendiniz bu işi nasıl yapıyorsanız başkalarına da o şekilde yaptırma demek. Kopyalarsanız bir süre sonra artık pasif gelire geçersiniz. Sizler gibi bu işi ciddiye alan, gerçekten hayaline, hedefine odaklanmış insanlar olursa ekibinizde kendinizi kopyalarsanız evet, dilediğiniz hayale, hedefe ve pasif gelire ulaşacaksınız. Peki kopyaladığınız kişi kendinizsiniz. Dolayısıyla önce bakmanız gereken kişi kendimiziz. Ben kendimi kopyalarsam hayallerime ulaşır mıyım? Kopyalamanın birincisi sizinle başlar. Bugün işe dahil oldunuz. Ekip arkadaşlarınızı kopyalayacaksınız. Doğru mu? Bildiklerimizi öğreteceksiniz. Sizin ekibinizdeki kişilere Enes Sevinç gibi ol diyemezsiniz. Sizin ekibinizdeki kişilere işte şu lider gibi olun, onu kopyalayın diyemezsiniz. Çünkü kopyalama görerek olur. Ekibinizdeki kişiler sizi görecekler, sizi bilecekler. Bu işi onlarla siz tanıştırdınız. Kopyalama ne zaman başlar? Davetinizle başlar. Neden davetle başlıyor? Kişinin ilk işle tanıştığı yer neresi? Davet. Dolayısıyla dikkat edin. Siz nasıl davet yapmışsanız karşınızdaki kişiye, o da kendi ekibini oluşturmak için şanslı kişilerine o şekilde davet yapıyor olacak. Onu kopyalayacak. Dolayısıyla ne yaparsanız o kopyalanacak. Ne söylerseniz değil, ne öğretirseniz değil, ne yaparsanız. Dolayısıyla bütün iş aslında sizde bitiyor. Network marketing sizinle yapılıyor. Tek kişiyle yapılıyor. Siz ve yüreğiniz. Siz ne yaparsanız o kopyalanacak. Ne söylerseniz değil. Dolayısıyla biz gerçekten şunu düşünmemiz lazım. Ben, ben olsaydım benle çalışır mıydım? Enes Bey'in çok klasik ve hakikaten bir farkındalık yaratan sorusu. Sen sen olsaydın seninle çalışır mıydın? Bunu iyileştirmek amacımız. Bunu iyileştirmek için de yapmamız gereken şeyler ne? İlgi duymak.
Bilgilenmeye çalışmak, eğitimlere katılmak, kamplara gitmek, Zoom toplantılarına gitmek, bu işe zaman ayırmak. Bunları yaptığınız zaman zaten siz bir bilgi birikimine kavuşacaksınız. Artık çalışılması istenen bir kişi olarak göreceksiniz kendinizi ve siz kendinizi kopyaladığınız zaman bitti. İşte olay orada tamamen kopmuş oluyor. Dolayısıyla kopyalama sizinle başlıyor ve sizin ilk yaptığınız iş olan davetle başlıyor. Bugün şunu görüyoruz, karşılaşıyoruz. Geliyor, ee, işte liderim benim ekibimdekiler listelerini yapmıyor. Tamam, aç bakalım sen kaç kişi yazdın? E ben yüz yirmi beşte kaldım. Öyle bir dünya yok. Sen yapma ama millet yapsın. Yok, bunu unutun. Öyle bir dünya yok. Önce biz yapacağız, yaptığımızı göstereceğiz. Daha sonra onlar da kopyalayacak. İşin her alanında bu böyle. Sen davet yapmıyorsan, sunuma çıkmıyorsan ekibindekiler de çıkmayacak. Sen listeyi yapmıyorsan ekibindekiler de yapmayacak. Sen kampa gelmiyorsan ekibindekiler de gelmeyecek. Onlar için iş sensin. Onlar için sen bu işte bilensin, yapansın. Dolayısıyla benim sponsorum kampa gitmiyorsa demek ki çok mantıklı ya da gerekli bir şey değilmiş derim. Ben de gitmem. E, o iş öğretiyor bana çünkü. Doğru mu? Dolayısıyla siz kendi yaptıklarınıza bakacaksınız. Biz kendi yaptıklarımızla örnek bir sponsor, örnek bir lider olursak insanlar bizi kopyalayacak. Bugün sağ ve sol kolunuzda Enes Sevinç gibi iki tane girişimci var. Bir şey yapmanıza gerek kalır mı? Kalmaz. Peki Enes Sevinç gibi iki tane girişimci sağ ve sol kolunuzda nasıl olacak? Siz Enes Sevinç gibi olursanız. Dolayısıyla kopyalamanın bizimle başladığını asla ama asla unutmayın. Bir sıkıntı varsa hatayı kendimizde arayalım. Ekibimizdekiler bir şey yapmıyorsa hatayı kendimizde arayalım. Daha sonra onlarda. Çünkü onlar bizi kopyalıyor. Kopyalama bu sebeple çok önemli ve aklımızın her anında, her an aklımızda kalması gereken bir şey. Attığımız her adımda kopyalanacağını unutmamamız lazım. Bir Zoom toplantısında sigara yakıyorsak ekibinizdekiler de yakar. Bir Zoom toplantısında kameramız kapalı, ne yaptığımız belli değil izliyorsak ekibinizdekiler de kamera açmayacak. Ama bir Zoom toplantısında kameranız açık, önünüzde defteriniz, kitabınız, not alıyorsanız, dört gözle dinliyorsanız, bakın elli kere dinlemiş olun aynı eğitimi, hiç önemli değil. Önemli olan neyi gösterdiğiniz. Dedim ya, sunumda not aldınız mesela. Siz o sunumda not aldığınız zaman o arkadaşınız ekibe dahil olduğu zaman o da sunumlarda not almaya başlayacak.
Siz sunumda not almazsanız ona arkadaş sunumda bak İsmail Bey ne diyordu? Not alın diyordu. Alman lazım. Hadi oradan sen almamıştın derse ne yapacaksınız? E olmuyor bu iş. E olmaz. Önce kendimizden başlayacağız. Sağlıcakla kalın.